Günaydın, bugün yedi Kasım Salı. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Fed'in faiz artırımlarında sona gelindiğine yönelik güçlenen beklentilerin küresel piyasalar üzerinde olumlu yansımaları hafta başında da sürdü. Küresel hisse ve tahvil piyasalarında son günlerde güçlenen alışlar devam etti. Amerika tarım dışı istihdam verileri sonrası Aralık ve Ocak toplantılarında Fed'in faizi sabit tutması fiyatlanıyor. Amerika tarafında S and P beş yüz endeksi dün artı yüzde sıfır nokta on sekiz, Nasdaq endeksi artı yüzde sıfır nokta otuz yükseldi. Dolar endeksi gevşedi, on yıllık Amerika tahvil faizi son bir buçuk ayın en düşük seviyelerinde hareket ediyor. Yurt dışı borsalarda son bir haftadır gözlenen yükselişlerin sonrasında bu sabah daha çok satıcılı seyir takip ediyoruz. Çin'de Ekim ayı dış ticaret dengesi beklentiden zayıf geldi, Ekim ayında ihracattaki düşüş beklentiden yüksek, ithalat ise beklentinin üstünde artış gösterdi. Asya borsaları negatif açıldı, Şanghay endeksi eksi yüzde sıfır nokta üç dolayında aşağıda, Nikkei endeksinde yüzde biri aşan değer kaybı gözleniyor. Haftaya hisse senedi işlemlerinde açığa satışa getirilen yasağın etkisiyle yüzde beşi aşan yükselişle başlayan Güney Kore KOSPI endeksi bu sabah eksi yüzde üç dolayında aşağıda seyrediyor. Amerika endeksleri vadeli tarafta güne başlarken hafif aşağıda işlem görüyor, Avrupa borsalarının da güne satıcılı tarafta başlaması bekleniyor. Amerika'da bugün Eylül ayı dış ticaret dengesi verileri açıklanacak, ayrıca Fed üyelerinin konuşmaları takip edilecek, Avrupa tarafında Euro bölgesine ilişkin üfe rakamları önemli olacak. İçeride bugün önemli bir veri akışı bulunmuyor. Borsa şirketleri üçüncü çeyrek sonuçlarını açıklamayı sürdürüyor. Borsa İstanbul ise yeni haftaya küresel piyasalara paralel pozitif başlangıç yaptı. BIST yüz endeksi günü yüzde iki nokta on yükselişle yedi bin sekiz yüz altmış sekiz seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'da yedi bin iki yüz doksan yedi seviyesinden başlayan, çarşamba gününden beri etkili olan toparlanma eğiliminin kısa vade için korunmasını öngörüyoruz. Teknik göstergeler dikkate alındığında endekste toparlanma hareketi içinde ilk etapta sekiz bin ara direnç seviyesinin test edilmesi beklenebilir. Kısa vade diğer önemli dirençler sekiz bin iki yüz elli ve sekiz bin dört yüz seviyelerinde bulunuyor. Günlük bazda destek olarak yedi bin yedi yüz elli ve yedi bin altı yüz kırk seviyeleri izlenebilir. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Akçansa, Aksigorta, Aygaz, Ereğli Demirçelik, Kalekim, Migros, Turkcell, Vestel Elektronik, Yapı Kredi Bankası hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.